Dün attığım shorts'u izlediyseniz oraya ufak bir easter egg gizlemiştim. Videonun sonunda da takipte kalın demiştim. İşte bugün o video. Hepiniz bir şekilde dördüncü duvar kavramına hakimsiniz şimdi. Ama ben işin biraz daha detayına inmek istiyorum. Bu işin tarihçesine girmeyeceğim ama basitçe açıklamam gerekirse dördüncü duvar aslında tiyatrodan, daha doğrusu sahneden bize kalan bir terim. Şimdi bir seyirci olarak koltuğa oturdunuz ve tiyatronuzu izliyorsunuz diyelim. Siz orada kaç duvar sayarsınız? bir, iki, üç tane duvar sayarsınız. Oyuncular da orada üç tane duvar sayıyorlar. Ama bu işin esas noktası oyuncuların oynadıkları karakterler. Yani daha doğrusu kurgu. Orada tam olarak dört tane duvar sayıyor. Sizden hiçbir şekilde haberleri yok. Ve eğer kurgu aranızdaki o duvarı kırmaya çalışırsa veya geçerse bu olaya dördüncü duvarı kırmak deniyor. Çizgi filmler olsun, karikatürler olsun, filmler olsun. Bunun en ünlü örneklerinden bir tanesi ve bana sorarsanız en iyi örneklerinden bir tanesi Deadpool'dur. Yer yer bunu oyunlarda da görürüz. Ama benim burada esas bahsetmek istediğim nokta, kurgu kurgu olduğunun farkına varıp dördüncü duvarı kırabiliyorsa seyirci, daha doğrusu bizim durumumuz için oyuncu, neden dördüncü duvarı kırıp kendisini bir kurguyla birleştirmesin? Aslında bu cümleyi kurarken bunu tam açıklamam biraz zordu. Onun için daha çok örneklendirerek gideceğim. Çünkü bir filmi veya bir kitabı düşündüğünüz zaman belirli bir süre ona maruz kalırsınız, zaten kendinizi bizzat o dünyanın içerisinde hissetmeye başlıyorsunuz. O dördüncü duvarı aslında kırmış oluyorsunuz. Ama bazı oyunlar dördüncü duvarı kendi tarafınızdan kırabilmeniz için size bazı seçenekler sunuyor. Bunun güzel örneklerinden bir tanesi Before Your Eyes'dır. Gerçek hayatta bir eylemi gerçekleştirerek basitçe klavyeye, mouse'a veya kontrolcüye dokunmadan bu oyunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Tabi göz kuruluğunuz yoksa. Oyun nasıl mekaniği? Siz göz kırptıkça görsel roman üzerinde ilerlemenizi sağlıyor. Peki bunu bir iki adım daha öteye taşıyabilir miyiz? Bunu bir iki adım daha öteye taşımak aslında düşündüğünüzden biraz daha kolay. En başta PlayStation beşin orijinal kontrolcüsünü düşünün, DualSense'in. Örnek olarak oyundaki karakter bir yayı gerdiğinde R iki tetiği kendi direncini eksponansiyel olarak arttırıyor ve size orada gerçekten bir ip geriyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor. Bunun benzer örneklerinde yine aynı kontrolcü üzerinden vereceğim. Metale vurduğunuz zaman kol o rahatsız edici titreşimi veriyor ve gerçekten de elinize bir demir sopa alıp demir bir direğe vurmuşsunuz gibi bir his yaşatıyor size. Ek olarak şöyle de ufak bir easter egg vereyim. Genshin Impact'in durdurma menüsünde DualSense'in mikrofon kısmına üflerseniz Paimon gerçekten rüzgar çıkmış gibi davranıp tacını falan tutmaya çalışıyor. Çok tatlı, çok hoş, çok da iyi düşünülmüş bir easter egg.
Ben şimdi bunu mekanik olarak örnek verdim. Bir kontrolcünün sağladığı özelliklerden bahsettim. Herhangi bir kontrolcüye ihtiyaç duymadan bunu oyunun içinde de sağlayamaz mısınız? Elbette sağlayabilirsiniz. Before Your Eyes belki kodlama kısmında biraz da zorlayabilecek bir iştir ama basitçe F P S oyunlarının asıl sevilme sebebi budur. Diğer oyunlara kıyasla F P S oyunları bizzat karakterin gözünden gördüğü için dördüncü duvarı sizin tarafınızdan kırıp sizi kendi içine çeker. Ve onun için o eski Call of Duty'lerin tadını şu an almakta zorlanıyorsunuz. Dürüst olmam gerekirse ben sadece Call of Duty Cold War'da almıştım o tadı. Kısacası F P S oyunlarında bizzat o karakter oluyorsunuz. Ek olarak şunu da buraya sıkıştırmak istiyorum. Game Dev Tycoon'u biliyorsunuzdur muhtemelen. Eğer o oyunu korsan olarak yüklerseniz birkaç saatlik oynayışın ardından çıkardığınız oyunları simülasyondaki insanlar korsan olarak almaya başlıyorlar ve kurduğunuz oyun şirketi batıyor. Şimdi bunu neden anlattığımı düşünüyor olabilirsiniz ama bunun arkasındaki esas sebep tam olarak şu. Siz oyunu korsan aldınız, sizin oyununuzu da korsanlıyorlar, siz de bir oyun geliştiricisiniz ve oyunu geliştiren Greenheart Games ile sizi kısmi olarak aynı yere koyuyor. Bu da basitçe oyuna eklenmiş bir anti korsan sistemi ama bu bile siz ile oyun arasındaki duvarı kırmaya yetiyor. League of Legends'ın çok eski oyuncuları bunu bilirler. Karakterlerin bazıları rework yemeden önceki halleri özellikle bizzat oyuncuyla konuşuyordu. Çünkü orada eskiden hikayeye göre şöyle bir mantık vardı. Sen de bir bireysin, oyundaki karakter de bir birey, oyundaki karakter senin farkında ve sen o karakteri kontrol ediyorsun. Genel olarak hikayeyi çıkarmayacağım bu arada, bu basit bir özetiydi. Onların yavaş yavaş kalkmasının sebebi oyuncuların bunu sevmemesi değil, oyuncuların oyuna bağlanmakta zorlanmalarıydı. Oynadıkları karakterin yerine kendilerini koymakta zorlanıyorlardı. Çünkü karakter onlara bizzat bir şeyler söylüyordu ve içgüdüsü olarak oyuncu oradaki karakterin de bir bilinci olduğunu düşünüp kendisini o karakterin yerine koyamıyordu. Bunu sadece oyundaki mekaniklerle sağlamak zorunda değilsiniz. Bunu karakterin hikayesi, konuşma tarzı ve benzeri yollarla da sağlayabilirsiniz. En basitinden karakterin hikayesinin bazı kısımlarını boş bırakarak oyuncunun kendinden bir parçayı ona eklemesini ve kendisiyle ayrı bir bağ oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Bu karakterin basit seçimleri olabilir, bir kafeye gider, orada içtiği bir içecek olur veya giyim tarzı olabilir ve tabii ki de karakteri tamamen boş bırakarak onu aslında bir piyona dönüştürüp oyuncunun bizzat oradaymış gibi hissetmesini sağlayabilirsiniz. En basit örneğiyle Among Us. Daha doğrusu Among Us. Hikaye konusunda Şunu çok iyi hatırlıyorum. Ben genelde uzun soluklu J R P G'leri seven biriyim. Ama başladıktan sonra devam ettirmekte bazı noktalarda zorlanıyorum. Ve tabii ki de bunu Persona beşte özellikle yaşadım. Oyun yarısına gelene kadar benim için tam anlamıyla açılmadı. Sürekli her gün giriyordum. Bir noktada açılır, bir noktada açılır diye yarım saat böyle zorlaya zorlaya açtırdım oyunu. Ama açıldıktan sonra beni o kadar içine çekti ki ben oyunun kalan yarısını iki oturuşta bitirdim. Uyumadım. Aynı şey Tales of Berseria için de geçerli. Ben o oyunu oynarken yaklaşık olarak şu an bakıyorum hatta kırk bir nokta dört saat oynamışım bütün hikaye modunu. Ve ben o oyunun ilk otuz saatini sadece mekanikleriyle eğlenerek oynadım. Mekaniklerini sıktığı noktada oyun beni öyle bir içine bağladı ki artık Velvet'in davası benim davam olmuştu ve onun için çabalıyordum. Benim için oyunun sonunu getirmek ile, daha doğrusu Velvet'in amacına ulaşmasını sağlamak ile gerçek hayattaki amaçlarım arasında neredeyse hiçbir fark kalmamıştı. Ve oyunun sonunu getirdiğim zaman yüksek bir tatminle ayrıldım. Peki Velvet aslında içi boş veya boşluklarla dolu bir karakter miydi? Hayır. Velvet ta- neredeyse tamamen dolu bir karakterdi. Yaptığınız birkaç seçimle, silahla, özel güçlendirmelerle ve bir iki moda tasarımıyla karakteri bir noktaya kadar kişiselleştirebiliyordunuz. Persona beşin ana karakterinde ise direkt sizden ismini girmenizi istiyordu ve karakteri gerçek anlamda çok büyük bir kısmını kişiselleştirebiliyordunuz. Bu kiminle bağ kuracağından, kiminle sevgili olacağına kadar, savaşlarda hangi personalarını kullanacağından, kendi takımındaki hangi personaları arkadaşlık bağıyla güçlendireceğine kadar bunların hepsine siz karar veriyordunuz. Çok bir iki spesifik hikaye spoilerı olabilecek kısımlar hariç bu arada, onları da söylemeyeceğim. Kısacası kendi oyununuza insanları bağlamak istiyorsanız böyle ufak birkaç numarayla onları da eğlendirerek, kimseyi zarara sokmadan bunu çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Tabi elbette kontrolcü desteği olsun, Before Your Eyes'daki gibi değişik bir mekanik olsun. Bu tarz ekstraları da özellikle kullanarak iyice oyuncuyu kendinize çekebilirsiniz. Bugün V R'dan bahsetmedim fark ettiyseniz. Onun sebebi de şu: V R'da her ne kadar şu an sanal gerçeklik olarak geçse de benim için yeteri kadar sanal gerçekliği sağlayabilen bir mekanizma değil. Tam anlamıyla bağlanmakta zorlanıyorum. Ellerinizin veya kafa hareketlerinizi neredeyse birebir kopyalıyor olabilir ama bunlar bana yine de yeterli gelmiyor. Onun yerine ben oyunların kendi içerisindeki hikayenin beni oyuna bağlamasını çok daha fazla tercih ederim.
Ve son olarak ben Ege ve izlediğiniz için teşekkür ederim.